Bugün Bursa'da Tarihi Cuma Pazarı'na geldik. Şimdi içeriye doğru gidelim.
Büyükoran Tarihi Cuma Pazarı'na hoş geldiniz. İçeride gördüğünüz gibi erkeş güvecimiz var, dana güvecimiz var, kuzu kavurmamız var ve tan oğlak tandırımız var. Bu yörenin hayvanları kekikle beslenmiştir. Bunlar erkeş güveci. Ayrıca dana güveci de var. Biraz, tabii bunlar biraz yağlı oluyor şey, erkeş güveçleri. Ben üçüncü nesilim burada güveççilikte. En tarihi yemeği güveçtir. Şöyle bu da kemik suyumuz. Üzerine de tamamlıyoruz şöyle. Perşembe günden hazırlama başlıyoruz bunu. Dün akşamüstü fırına attık. Sabah ezanında tekrar çıkardık. İkinciye tekrar verdik. Porsiyonlarımız do doyurucudur.
Hemen kavurmaları götürüyor.
Müsait olduğumuz zamanlar geliyoruz buraya. Kavurmalar güzel. Tarihimiz kokuyor burada.
Evet.
Osmanlı'nın devamı. Bu e, geleneği sürdüren arkadaşlar hepsine teşekkür ederiz. Çok memnunuz.
Bu gelen ne ustam?
Bu oğlak kebabımız. Artı kuzu kebabı da yapabiliyoruz ama en güzel bizim yörenin oğlakları bunlar. Lezzetlidir, çok güzeldir. Kekikle şeyle beslenmiş. Nar gibi. Kendi kendine dökülür bu.
Evet, Tarihi Cuma Pazarı'nın en eskilerinden olan Ersin abiye geldik. Ersin abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Diğerlerinden farkın her gün açık değil mi abi?
Ben her gün buradayım. Diğer arkadaşlar cuma günü gidiyor. Hafta içi, hafta sonu, pazar dahil buradayız.
Kaça kadar abi?
Akşam altı, altı buçuk bu saatlere kadar buradayız. Hayvanlar benim kendi hayvanlarım. Porsiyon üç yüz lira. E, salatası, suyu, çayı hepsi ikram.
Rabbim hayırlı işler versin.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Ablam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz de çay servisine bakıyorsunuz galiba.
Aynen öyle. Ben de çayınızı ikram ediyorum yemeklerden sonra.
Çok güzel.
Buyur ablacığım şöyle.
Ne geliyor ustam?
Ciğer, ciğer, yürek, külbastı. Biz cuma günleri buradayız.
Ben aşağı yukarı elli yıldır buradayım abi. Ben yetmiş dört yaşındayım.
Çok güzel.
Babam yapıyordu bu işi. Babamdan evvel de dedem yapıyordu. Osmanlı Devleti'nden bu tarafa burada bu işler devam ediyor.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyoruz?
Sucuk, köfte, kavurma, ızgara.
Buyurun, Büyük Orhan'a hoş geldiniz. Cağ kebap yemeye bekleriz herkesi. Büyük Orhan'a özel. Kendi damımızdan, kendi mahsulümüz, kendi dağlarımızdan yetişme kuzudur.
Nedir buranın hikayesi?
Babam anlatsın. Buranın hikayesi Osmanlı zamanından kalma. yedi yüz senelik yani pazar yeri.
Siz kaçıncı kuşak oluyor?
Bu babam birinci.